Hastalık.
Sandalyeyi getirseydik bari kameramancım. Taşın üzerinde oturmaya çalışmak çok zor. Ayakta mı durayım yani? Gurbetlikte berbatlık aranmaz mı? Bu söz her yerde aynı rahatı bulamazsın mı demek? Ne değişik laflar biliyorsun sen de mübarek. İyi tamam madem. Hazırım. Yayına girebiliriz. Yine yayına erken girdin değil mi? Sizin de hiç sesiniz soluğunuz çıkmıyor sayın seyirciler. Öyle sessiz sedasız konuşmalarımızı dinliyorsunuz. Ayıptır ya. Bir abone ol butonuna tıklayalım ya. Neyse efendim. Gördüğünüz üzere bugün çok konforlu, sıcacık, kaymak gibi stüdyomda değilim. Çünkü sevgili muhabirimiz Nurettin grip olmuş. Biz de ekipçe onu ziyarete geldik.
Aman diyeyim spiker çocuk, sakın içeri gireyim deme ha. Muhabir bir hasta olmuş bir hasta. Abo! Her yerini mikroplar kaplamış. Vıcır vıcır.
Deme ya şom emmi, o kadar mı kötü? O benim can dostum, her şeyimdi.
Bak şimdi bizim köyde sucuların Mehmet vardı. Bir gün bu da grip olmuş. Üstelik her yerde soy soy geziyor. Tüm köye hastalık bulaştırmasın mı?
Ee?
Bütün köy hasta yattık işte. En sonunda yeşil diyarlara göç eyledi de öyle kurtulduk.
Ne diyorsun sen şom emmi ya? İçim karardı.
Sen ona kulak verme oğlum. Yeşil taraf dediği ebedi memleket değil. <laughs> Yaylaya çıkarttılar çocuğu, onu diyor. Temiz hava iyi geldi Allah'ın izniyle. İyileşti.
Oh be yetiş teyze. Yetişmesen üzüntüden ölecektim şurada.
Sen yine de dikkatli ol. Demedi deme.
Ay.
Evet sevgili seyirciler. Gördüğünüz üzere kahraman muhabirimiz Nurettin yatak döşek yatıyor.
Ay. Ah, oy.
Oy benim kardeşim. Seni yatak döşek yatarken de mi görecektim?
Anneciğim.
Heh.
Dur yavrum, ne ağlıyorsun? Şimdi ben ona acı biber yağıyla kavrulmuş limon tuzunun içine konan karpuz çekirdekli ballı tozlu karışımı verdim mi bir şeyciği kalmaz.
Ne? Ben o dediklerini içemem yetiş teyze. Kurban olayım, yok mu sade bir ballı ıhlamur?
Aç sen ağzını bakayım. Bütün köyü bu ilaçla ayağa kaldırdım ben.
Mm-mm, mm, mm-mm.
Aç ağzını.
Bırak çocuğu yetiş teyze.
Yaşa be hocam, hayatımı kurtardın.
Olay, olay, olay. Aydın Hoca bilinmeyen bir cismi yemekten Nurettin'i son anda kurtardı. Hemen baş kahramanımıza mikrofonu uzatalım. Efendim neden Yetiş teyzeyi durdurdunuz?
Sizin de bildiğiniz gibi bu arkadaş grip olmuş. Böyle adı sanı belli olmayan şeyler onu iyileştirmez.
Heh, Her şeyi de siz bilin zaten.
Onun vücudunun C vitaminine ihtiyacı var yetiş teyze.
Heh, hadi bir koşu alıp gel eczaneden Hayrettin.
Tevafuka bak. Ben de gelirken kainat eczanesine uğrayıp C vitamini almıştım. <laughs>
O eczane yeni mi açılmış?
Ben anladım da neyse.
Arkadaşlar, portakal, mandalina, greyfurt bunların hepsi C vitamini deposudur.
Aa evet, bunu duymuştum. Peki bu meyveler neden hep kışın yetişiyor Hikmet amca?
Çünkü kışın daha fazla hastalık oluyor da ondan. Derdi veren Allah dermanını da yaratıyor. Kışın gribe karşı portakalı, yazın sıcağa karşı da karpuzu gönderiyor.
Bunlar hep bilimin konusu. Bunu bir kabul edemediniz gitti Hikmet Bey.
Ben bilimin eksik kalan satırlarını tamamlıyorum Aydın Hocam. Bak ne güzel işbirliği yapıyoruz. Bilimi sen anlatıyorsun, yaradanı da ben. İki kanatla uçup gidiyoruz işte. <laughs>
Neyse efendim ben gidiyorum. Sana da geçmiş olsun Nurettin.
Ayaklarınıza sağlık hocam.
Evet efendim. Bugün de bir Bilimden Ne Haber programının daha sonuna geldik. Siz siz olun, soğuk havalarda ince giyinip artistlik yapmayın. Akşam çayınıza da limon atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hapş!
Çok yaşa.
Ben de hasta oldum galiba Nurettin.
Dur, ben sana kabağın içine sarılmış dut yapraklı, çiçek tozlu, soğan cücüklü.
Hayır.
Bilimden ne haber? Tüm haberler bizde. Bilimden ne haber? İyiyiz biz, siz de. Bilimden ne haber? Tüm haberler bizde. Bilimden ne haber? İyiyiz biz, siz de.